Merhabalar, Jordan B. Peterson'ın o çok konuşulan kitabı Hayat İçin on iki Kural neden bu kadar büyük bir etki yarattı? Hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu çalışmada kitabın özüne inelim, en can alıcı fikirlerini ve bunların hayata nasıl dokunduğunu şöyle bir masaya yatıralım. Hazırsanız başlıyoruz. Kitap daha ilk sayfalarda karşınıza öyle bir soru çıkarıyor ki durup düşünmeden edemiyorsunuz. Gerçekten de neden başkalarına, hatta evcil hayvanlarımıza gösterdiğimiz özeni, şefkati kendimizden esirgeriz? İşte bu soru aslında kitabın sorumluluk ve özdeğer üzerine kurduğu bütün felsefenin temelini oluşturuyor. Göreceksiniz, her kural dönüp dolaşıp bu fikre bağlanacak. Şimdi kitabın kalbinde iki devasa güç var. Düzen ve kaos. Düzen, bildiğimiz, kontrol edebildiğimiz her şey. Evimiz, işimiz, günlük rutinlerimiz. Yani bizim güvenli alanımız. Kaos ise işte o tam tersi. Bilinmezlik, ani bir iş teklifi, belki de beklenmedik bir kriz. Fırsatlarla dolu ama bir o kadar da tehlikeli. Peterson'a göre hayat bu ikisi arasındaki bitmek bilmeyen bir gidiş gelişten ibaret. E peki, madem hayat bu ikisi arasında gidip geliyor, biz anlamı nerede bulacağız? Kitabın cevabı çok net. Ne tamamen düzenin o boğucu sıkıcılığında, ne de kaosun sizi yutmasına izin verdiğiniz yerde. Anlam tam o ikisinin kesiştiği o incecik sınırda yürümekte yatıyor. İşte bu on iki kuralın asıl amacı da bize o çizgide dengede kalmayı öğretmek. Peki bu dengeyi kurmaya nereden başlamalıyız? Peterson bizi alıp çok ilginç bir yere götürüyor, okyanusun ta dibine. Evet, yanlış duymadınız. İlk kuralı, yani omuzlarınız geride dik durun kuralını anlamak için ıstakozların dünyasına dalmamız gerekiyor. Istakozlar mı? Ne alaka diyebilirsiniz. Ama olay şu. Bu canlıların sinir sistemi tam üç yüz elli milyon yıldır neredeyse hiç değişmemiş. Yani kazanmanın ve kaybetmenin kimyasını en ilkel, en saf haliyle bize gösteriyorlar. Bu da hiyerarşi ve statü dediğimiz şeylerin sadece bizim uydurduğumuz sosyal kurallar değil, biyolojimizin çok derinlerine kök salmış bir gerçeklik olduğunu kanıtlıyor. Hayal edin, iki ıstakoz karşılaşıyor ve biri galip geliyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Kazananın beynini serotonin basıyor. Anında duruşu değişiyor, dikleşiyor, daha özgüvenli, daha cesur hale geliyor. Kaybedende ise tam tersi. Serotonin dibe vuruyor, kabuğuna çekiliyor, pısırıklaşıyor ve strese çok daha açık hale geliyor. Ve bu kimyasal durum bir sonraki karşılaşmada kazanma ihtimalini bile doğrudan etkiliyor. E, bunun bizimle ne ilgisi var? Kitap diyor ki, biz de o kadar farklı değiliz. Omuzlarınızı geriye atıp dik durduğunuzda bu sadece fiziksel bir hareket değil, beyninize bir mesaj yolluyorsunuz. Ben hazırım, ben güçlüyüm. Bu da serotonin akışını tetikliyor, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlıyor ve etrafınızdakiler de sizi öyle görüyor. Yani bir kazanan gibi davranmak, kazanmanın ilk adımı haline geliyor.
Bu hiyerarşi meselesi sadece ıstakozlara özgü değil. İnsan toplumlarında da Pareto dağılımı denen benzer bir prensip işliyor. Mesela düşünün, gezegendeki en zengin seksen beş kişinin serveti, en fakir üç buçuk milyar insanın toplam servetine eşit. İnanılmaz bir dengesizlik değil mi? Ama kitap, bu ne kadar kötü diye şikayet etmek yerine, bu gerçeklik içinde nasıl ayakta kalır ve yükseliriz sorusuna odaklanıyor. Hiyerarşide nerede durduğumuzu belirleyen tek şey duruşumuz değil tabii. Etrafımızdaki insanlar. İşte onlar bizi ya zirveye taşır ya da dibe çeker. Bu yüzden üçüncü kural geliyor. Sizin için en iyisini isteyen insanlarla arkadaş olun. Kulağa basit geliyor ama belki de en zorlarından biri. Peterson bu kuralı kuru kuru anlatmıyor, bizi alıp kendi gençliğine Kanada'nın ücra, soğuk ve pek de umut vaat etmeyen Fairview kasabasına götürüyor. Ve orada yaşadıkları bu kuralın ne kadar ölümcül derecede önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Orada karşımıza iki farklı arkadaş çevresi çıkıyor. Bir yanda hayata küsmüş, amacı olmayan, hatta kendini yok etmeye meyilli karanlık bir grup, diğer yanda ise o kasabadan bir an önce kurtulmak, okumak, daha iyi bir hayat kurmak için birbirini gaza getiren, destekleyen bir grup. Yazar bu iki yol ayrımının insanı nasıl tamamen farklı yerlere götürdüğünü çok net bir şekilde görmüş. Hani o meşhur fıkra vardır ya, cehennemde her milletin kazanı kaynarken başında bir zebani beklediğini ama bir kazanın boş olduğunu görürler. Neden diye sorunca gerek yok derler. İçlerinden biri tırmanmaya çalışınca diğerleri onu hemen aşağı çeker. İşte bu, sizi aşağı çeken bir arkadaş çevresinin en acı özetidir. Üçüncü kural aslında o kazandan çıkmanıza yardım edecek insanları bulun diyor. Peki, dik durduk, doğru arkadaşları seçtik. Bütün bu çaba niye? İşte tüm bu kurallar tek bir yere çıkıyor. Hayatın o kaçınılmaz acısına, kaosuna katlanabilmek için tutunacak bir anlam inşa etmek. Şunu netleştirelim. Bu kitap bir mutluluğun on iki adımı kitabı değil. Tam tersi. Amaç acıdan kaçmak falan değil. Zaten kaçamazsınız. Amaç taşımaya değecek bir yük bulmak. Kurallar size o yükü anlamlı kılacak bir amaç veriyor. Ve kitabın belki de en can alıcı cümlesi bu felsefeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir ayağınız bildiğinizde, diğeri keşfettiğinizde olmalı. Anlam oradadır. Yani ne bildiğiniz güvenli limanda sıkışıp kalacaksınız, ne de bilmediğiniz okyanusta boğulacaksınız. Tam o sınırda, o heyecan verici çizgide yürüyeceksiniz. Ve sonuçta kitabın bize sunduğu panzehir bu, mutluluk hapları değil. Hayatın kaosuna ve acısına karşı elimizdeki en güçlü şey, bütün bunlara göğüs germeyi değerli kılan bir anlam duygusu. O zaman gelin bu bölümü kitabın tam da ruhuna uygun bir soruyla kapatalım. Şöyle bir kendinize sorun. Hemen şimdi, şu anda, kendi hayatınızda düzeltebileceğiniz ve daha da önemlisi, düzeltmeye istekli olduğunuz en küçük şey ne? Çünkü o devasa anlam arayışı işte o küçücük adımı atmakla başlıyor.